Gecenin dörtte biri olduğunda Cibril Aleyhisselam indi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Başını kaldır dedi. Başımı bir kaldırdım. Cennetin bütün kapıları ardına kadar açılmış. Birinci kat semadan arşa kadar meleklerin hepsi secdeye kapanmış. Hepsi diyorlar ya Rabbi Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetlerini bu gece bağışla. Yani melekler birinci kat sema nere? Arş nere? Yedi kat sema arası her birinin arası beş yüz senelik mesafe. Bir adım atacak yer melekten boş değil. Her adım melekle dolu. Bu kadar melaike yedi kat sema arşa kadar, ki arşın arasında da ne kadar melek var. Hepsi secdede, bizim günahlarımız için istiğfar etmede. Allah Teala onların hakkımızdaki istiğfarlarını kabul eylesin ve bizi de bu mübarek geceden sabahına mağfurin zümresine ilhak eyleyerek çıkmaya muvaffak eylesin. Baktım ki cennet kapıları açılmış. Birinci kapıda bir melek var. Tuğba limen rakâ fî hâzihil leyl. Bu gece rükû yapanlara müjdeler olsun diyor. Yalnız rükûlarda yani bir rükû yapın mesela otuz üç kere. Şimdi öbür duaları daha yazacağım. Kitap çıkınca onlardan da sünnettir ezberlersiniz. Şimdi kafanızda kalmaz. Sübhane Rabbiyel Azim diyorsunuz ya. Biraz fazla rükû yapın. Mesela rükûn tadını alın. Yani her rekatta demiyorum. Mesela iki rekatta rükûda bazı on bir kere, on beş kere, otuz üç kere Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Biraz fazla durun da biraz sünnetten biraz tat alın yani. Girmeniz çıkmanız bir oluyor. Bu gece rükû edenlere müjdeler olsun. O hazzı, o nasibi almak için rükûda onu bir düşünün. Mevla'nın huzurunda eğilmişim duruyor. Ondan sonra ikinci kapıda melek var. Tuğba limen secede fî hâzihil. Bu gece secde edenlere müjdeler olsun. Secdemiz bol olacak inşallah. Zaten yüz rekat kılanın iki yüz rekat, iki yüz tane secdesi var. Ama yüz rekatı kılamayan iki üç tane daha tarif yapacağız. Yani devam eden kısımda. Yani yüz rekat kılamayanlar için de kılınacak bir iki namaz var. Yani onları kılarsınız. Ama secdemiz çok olacak inşallah. Üçüncü kapıdaki melek bu gece dua edenlere müjdeler olsun. Dördüncü kapıdaki melek bu gece zikredenlere müjdeler olsun. Beşinci kapıdaki melek bu gece Allah korkusundan ağlayanlara müjdeler olsun. Ya Rabbi gözümüzden bir damla yaş çıkart ya Rabbi. Kimsenin görmediği yerde şu gözünden diyor, yaş çıkıp da diyor yanağının üzerine gelirse Allah için diyor, şehit olarak ölür diyor. Allah Allah! Ne müjde var ya!
Yani tenhadayken ağlayabilir miyiz bakalım? Allah korku nasip etsin, haşyetullah nasip etsin, bükâ nasip etsin. Altıncı kapıdaki melek, bu gece tüm Müslümanlara müjdeler olsun. Yedinci kapıdaki melek, var mı bir şey isteyen muradına nail olsun. Bu gece Kur'an okuyanlara müjdeler olsun. Sekizinci kapıdaki melek, var mı af isteyen mağfiret olsun. Bu gece istiğfar edenlere müjdeler olsun. Dedim ey Cibril, bu kapılar ne kadar açık kalacak? Dedi ki gecenin başından başladı şimdi. Minevvelil leyl ilâ tulu'ul fecr. İmsak dakikasına kadar bütün gök kapıları açık. Her kapıdan bir amelimiz yükselecek inşallah. Zaten namaz kılan acayip bir şey ya. Namazda rükû var, secde var, tesbih var, Kur'an var, kıraat var, efendim, zikir var. Sübhane tesbihler, zikir. Yani namaz hakikaten bütün ibadetleri cami. Ama tabi istiğfar ayrıyetten bir istiğfar gibi bazı salavat gibi bazı şeyler. Ama namazda salavat da var. Allahümme salli, Allahümme barik. Yani sonra buyurdu, Allah Teala'nın bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar cehennemden azatlıları var. Rabbim cümlemize beraatlerimizi ihsan eylesin. Boyunlarımızı cehennemden azat eylesin. Amin diyenleri nar-ı cehimden azat eylesin. Bu mübarek gecede salavat-ı şerifenin önemi çok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: وَالَّذ۪ي بَعَثَنِي بِالْحَقِّ نَبِيًّا مَنْ صَلَّى عَلَيْهِ فِي هَذِهِ اللَّيْلَةِ يُعْطَى ثَوَابَ النَّبِيِّينَ وَالْمُرْسَلِينَ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Berat gecesinde bana salavat okuyanlara bütün peygamberlerin, rasullerin ve meleklerin bütün salavat getirenlerin sevabı toptan verilecek. Yani büyük bir şirkete iştirak var. Özellikle şu salavat, Allahu salli ala ruh seyyidina Muhammedin fil ervah ve ala cesedi fil ecsad ve ala kabri fil kubur. Bunu yüz kere okusa mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i olduğu suretiyle aynen görecektir rüyasını. Beni gören hakkı görmüştür, beni gören şefaatime nail olur buyuruyor. Özellikle Duhan suresini okumanızı tavsiye ediyorum. Duhan suresi üç sayfadır. Bu geceyi başındaki ayetler Berat gecesinden bahsediyor. Bir. İkincisi hadis-i şerifte Tirmizi'de geçiyor. Men kara hamimet duhan fi leyleti asbah mağfuran leh. Zaten bu gece affolmak için çok sebep var. Duhan suresini bir gece içinde okuyan sabaha günahsız çıkar diyor. Diğer hadis-i şerifte men kara hamimet duhan fi leyleti asbah estağfirullah seb'ûne elfe melek. Ali Haydar Efendi babamız da bunu Kur'an-ı Kerim'inde yazdı bu hadisi. Bir kişi Duhan suresini bir gece içinde okursa, hangi gece olursa olsun, en kuvvetlisi Cuma gecesidir, yani yarınki gece. Bir de senedeki en kuvvetlisi Berat gecesidir. Çünkü Berat gecesinden bahsediyor. Duhan suresini bir gecede okuyan, yani Berat'ta olursa kat kat. yetmiş bin melek görevlisi var. Duhan suresine ait yetmiş bin melek görevlisi var. İsterse bütün dünya okusun, her birine ayrı yetmiş bin melek var. Ya bu gece kaç kişi Duhan suresi okuyacak? İsterse yedi milyar okusun, Müslüman olsaydılar keşke de. Hepsine müstakil yetmiş bin melek var. Bir yetmiş bin değil. yetmiş bin melek sabaha kadar Ya Rabbi bu kulunu affet diye özel dua ederler. Şimdi bu gece Berat gecesi. Duhan suresi de Berat gecesinden bahsediyor. Duhan suresini okuyana da yetmiş bin melek görevlendiriliyor. E zaten birinci kat semadan arşa kadar bütün melekler secdede istiğfar ediyor bu ümmet için. E sen de bir Duhan suresi okursan özel yetmiş bin melek tahsisat alırsın. Tahsisat. Onun için sabaha günahkar çıkmazsın inşallah. Tamam. Duhan suresini Kur'an-ı Kerim'den bulursunuz herhalde. Efendim üç sayfadır. Mutlaka okuyunuz. Bu mübarek gecede ölülerimiz evlere gelir. Berat gecesi. Ya hoca onu derse hiç uyuyamayacağım zaten şimdi. Zaten uyuma diye söylüyorum. Ölüler, geçmişler gelir. Deden, anneannem, babaanneler hep gelir. Özellikle onların evinde oturuyorsan tam gelirler. Ha doğruyu konuşuyorum. Çünkü ruhlar gelirler derler. Ey gidi torunlarımız, yakınlarımız, neyse mirasçılarımız, miras yedilerimiz, evlerimize sakin oldunuz, nimetlerimizden istifade ediyorsunuz. Mübarek Berat gecesi bir dua yok mu, bir hediye yok mu derler, müracaat ederler. Ulema, evliya böyle buyuruyor. Bu gece mutlaka geçmişlerimize de hediyeler ulaştıralım. İnşallahurrahman. Bize dua edin, istiğfar edin derler. Günahlarımızın affını isteyin derler. Derecelerimize terfi isteyin derler. Böylece ruhların geldiği rivayet ediliyor. Evet, bu gece sürme çekilir. Aşure gündüz, Berat'ta gece. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Kitabul Bereke fi Fazl-ı Sa'i vel Hareke diye bir kitap var. İmam Hubeyşi'nin radıyallahu anh. Büyük allamedir. Büyük velidir. Onun kitabında bu hadis geçiyor. Buyuruyor, iki gözünüzün birine üç kere, diğerine iki kere sürme çekin. Yani orada göz tayin etmiyor. Sağ göze üç çekelim, sol göze iki çekelim. Allah sizin gözlerinizi arızadan, iltihabından, mikrobundan, göz hastalıklarından muhafaza edecek. Berat gecesi. Berat gecesi zemzem içelim. Hepimizin evinde ocağında vardır. E, buluruz çünkü zemzem-i şerif bu gece taşar.
Ya oradakilere de sordum. Depoda çalışanlara da sordum. Kitapta böyle yazıyor dedim. Bütün depolar doluyor diyor Berat gecesi. Bütün depolara kuyu kabarıyor diyor. Allah. Ve dünyanın bütün suları zemzemle buluşurlar. Hepsi ona selam verip ziyaret ederler. Suları biliyorsun, geçişleri acayiptir. Nereden geçerler? Suya hiçbir şey bend olmaz. Suların Zemzem-i Şerif'i ziyaretleridir. Onun için anladın mı? Ha bir de şunu söyleyeyim arada. Bir su içiyorsun, sıkıntı vermesin, zarar vermesin bir şey diyorsan suyun üzerine diyeceksin ki zemzem yukriukesselam. Zemzem'in sana selam var diyeceksin suya. O sudan daha zarar görmüyorsun, içebiliyorsun. Ama yine de zehir atıp içmeyin. Denemeye lüzum yok yani. Ha, zemzemin selamını verirsen zemzem ya zemzemin bir şeyi daha çıktı mucizesi biliyor musunuz? Mayalama yapıyor. Ya Doktor Necati Hoca Mekke'de söyledi. on kilo suya, normal suya bir kilo zemzem koy, hepsi zemzem oluyor. Onda bir mayalama yapıyor. Zemzem bu ya. Ne niyetle içersin? Bu gece zemzemin de gecesidir yani. Sürme çekin. Ondan sonra yarın gündüz kılınan namazlara özellikle önem veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. وَصَلُّوا فِي يَوْمِهَا. Gününde çok namaz kılın. Onun için bu yüzün bir kısmının gününde de kılınması da acayip. Çünkü ne buyuruyor biliyor musun? Geçmiş kaçırdığınız kazalarınız, namazlarınız olabilir. Mutlaka onları borcunu ödeyeceksin. Ama insanın bilmediği işler de çıkıyor. Kazaya da koymadığı işler çıkıyor yani. Kaçırmış, etmiş, hesaba koymamış, kıldım zannetmiş veya abdesti yokmuş veya bozukmuş, namazı bozulmuş. Böyle sıkıntılarımız var. Geçen kaçan namazlarınızdan efendim üzerinizde kalan sizin haberiniz olmayan, haberin varsa kaza edeceğim. Bütün namazlar her rekatına, yarınki gündüzün nafilesi her rekatına geçmişlerinizi kapatır diyor. Geçmiş açıkları kapatır diyor. Onun için gündüzünde de devam edin. Bir de buyuruyor ki Allah bir kulunu affedip artık ondan bir kabul ettiği zaman daha ebedi azap etmez. Yani eski dosyaları da Allah çok karıştırmaz diyor. Berat'ın gününde de namazı artırın diyor. Bu da acayip bir müjde değil mi? Nasıl geldi size? He? İlaç gibi geldi. Hanım kardeşlere bir hadis-i şerif söylüyoruz. Et pişirirseniz, yani yarınki günün iftarına, e, işte herkes et bulamıyor. Et de kalktı elli lira mı olmuş, ne olmuş? Efendim et pişirirseniz yanında tane pişirin. Et pişiremezseniz tane anlıyor musunuz? Nohut, işte efendim fasulye, yani taneli şeyler var ya, hububat. Onları içinde pişirin. Çünkü yemeğin içine koyduğunuz her taneye on bin hasene yazılır, on bin günahınız olsa silinir, on bin derece yükselir. Taneli yemek yapın. İftarda da konu komşuya veya fakirlerden tabakla birkaç tabak hediye gönderin. Herkesin bir komşuları olabilir. Berat yemeği olarak. Bunda da bir adet yok.
Aşure'de çok var. Aşure de aşurelikten çıktı zaten. Üzerine koymadıkları kalmadı. Her şeyi içine üzerine doldurdular. Ne aşuresi ya? Aşurenin içinde şey arıyoruz ya. <laughs> Nohut arıyoruz ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ne, taneden başka her şey var. İncir, bir kayısı, bir muz da koymaya başladı. Ya kardeşim, aşure zaten aşureye çevirdin derler ya yani. Yani taneli taneli. Bak mesela aşurede mercimek sünneti var. Bir kişi mercimek koymuyor. Yani aşurenin içinde bulunması lazım. yetmiş peygamberin mercimeğe duası var. Bereket duası var. Karbonhidratı çoktur, şeker hastaları dikkat etsin. Ne bir tabak çorba içtim geldim üç yüz elli olmuş. Yani mercimek ağırdır, çok ağırdır şekerlilere. Şeker hastalarına acayip ağırdır. Onu da bilin yani. Teberrüken tabii berekettir. Hadis-i şerif var, yiyoruz. Şimdi taneli yiyeceklerle yaparsa eşleriniz, etraftan da birkaç kere dağıtırsanız çok hasenat alacaksınız. İnşallah rahman. Bir de aşure gününde biliniyor da sahihtir. Bugün de de biraz erzak alın. Ve harrikû ev'iyeteküm, kaplarınızı, çanaklarınızı biraz kımıldatın diyor. Yani insan taneli yine buğdaydan, nohuttan, bir şeylerden böyle hani oluyor ya dolaplarımızda kadınlar onları şey ediyorlar, koyuyorlar cam kavanozlara falan. Kapların içine biraz diyor bir erzak berekettir, beraatın bereketi sinsin. فَاِنَّ اللّٰهُ يُبَارِكْ لَكُمْ ف۪ي مَا وَعَدْتُ فِي لَا سَنَةِ الْمُسْتَقْبَلِ. Hangi gıdadan alıp stok yapmak üzere kenara berat günü koyarsanız, gelen seneye kadar o kaplarınız, çanaklarınız rızıksız, bereketsiz kalmayacak diyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Teala cümlesiyle amel etmeye muvaffak eylesin. Amin.